Casino Chucky kanalından hepinize merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Bugün abi Gates of Olympus'ta dedemizin yanındayız. sekiz bin lira güzel bir yüklemeyle buradayız. iki bin liradan spin'e gireceğiz. Şansımızı spinlerde arayacağız. Hadi bakalım dedem, yapıştır gelsin. Bu arada oyuna geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olup videoya yorum yaparsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum abi. Yapıştır gelsin dedem. Sendeyiz. Çok iyisin. Mükemmel başlangıç. Devamı gelsin ama. Süper. Dön mora. Abi süper. on üç çarpan yüz beş ile başladık. Süpersin. Yapıştır gelsin dedem. Boş atmıyoruz hadi. Hadi gözünü seveyim hadi. Hadi. Süper. Çarpanla burayı. Hiç sıkıntı yok. on beş çarpan yüz yedi devam. Devam. Koya koya devam abi. Her el bin lira koyacağız. Yapıştır. Hadi gelsin. Gelsin. Boş atma. yüz x böyle gitmemeli. Hadi. Çarpan gelsin. Abi gözünü seveyim ya. Patlat. Süpersin. Dön yeşile. Abi on numara. Sarıya dön. Dön sarıya. Abi şov yapıyoruz. Sarıya dön. Dön sarıya dön. Mükemmel. Mor gelir mi? Abi bu kadar. otuz dokuz çarpan yüz on beşten dört bin dört yüz seksen beş daha koyduk. Devam abi, bırakma. Bırakma. Son iki spin. Yapıştır. Hadi dedem gözünü seveyim. Patlat. Abi bu kadar. Bu oyun bu kadar basit oynanır işte. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Çok daha güzel olabilirdi. Böyle olsun, canımı yesin. Gerçekten canımı yesin abi. Abi ben e, alt limitimi şu an e, on iki bin olarak belirliyorum. bin altı yüzden dalıyorum içeriye. Süper katladık ya. Gerçekten keyfim çok yerine geldi. Süpersin dedem be. Süper. Yapıştır. Dön yüze. on numara. Sarıdan gel abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam. Abi çarpanla burayı. Hah, güzel. En azından çarpan gelsin. Ekran boşsa bile. Patlat şu on iki çarpan ama. Hadi. Boş atma be.
Dön yeşile. Sarı gelir mi? Hiç sıkıntı yok. on üç çarpanımız oldu. Devam abi. Devam. beş spinde alırız buradan. Hadi. Gönder abi, gönder. Çok iyi, çarpan lazım abi buraya. Bir çarpan indir artık. Ama güzel. Sıkıntı yok. yüz yetmiş çarpan on altıdan abi iki bin yedi yüz yirmi altı lirayı koyduk. Son elde en azından artıya çıktık. Alt limit on üç bin abi. Alt limit on üç bin. Devam. Süpersin. Dön maviye. Kupadan çok iyi abi. Çarpanla burayı. Burayı çarpanla. Gözünü seveyim, at şuraya. Artı beş getirdi. Çarpan daha iyi olurdu gibime geliyor. Artı beşleri şimdi boş boş geçirmez inşallah. Yapıştır abi. Süpersin. Kırmızı da bizde. Abi kupa taç. İndir bir ta-, taç indir şuraya. Ulan var ya. Bir taç indirse var ya. Yapıştır. Ekran boş, çarpanla. Patlat. Dön sarıya. yirmi çarpan sekizden abi bin yüz altmış lira, bin altı yüz nereden çıktı? Yapıştır gelsin. Dön maviye. on iki spin on çarpanımız var. Ulan bir yüz x daha indirse var ya. Uf uf. Hadi dedem. Hadi dedem. Çok boş geçiyoruz. Çok yedik. Patlat. Ulan var ya. Süpersin. Sarı mavi bizde. Çarpan indirmen lazım buraya dedem. Ulan neler kaçıyor. Şaka mısın sen ya? Mordan gel. Abi süper. Dön sarıya. Çok boş bırakıyor. Çok. Devam. Gelsin. Son elde ver bir şeyler. Dön buradan maviye. Sarı gelir mi? Taç gelir mi? Taç atar mı bir tane şuraya? Ulan var ya. Çektim abi bin altı yüze. Hadi dedem, hadi dedem. Bir şeyler olacak buradan. Bir şeyler olacak. Güveniyorum sana be.
Abi boş geçme, gözünü seveyim be. Dön yeşile. Hadi ama, hadi ama. Abi çok boş ya. yedi bin altı yüz yedi. Çok iyi. Yeşile dön. Abi on dört çarpanı altı spinde kullan. Şu zararı kapat. Maviye sarıya dön. Ya bu olmasın ama ya. Dön abi. Yüzük gelir mi? on sekiz çarpan on altıdan iki yüz doksan dört daha aldık. on altı çarpan dört spin. Yapıştır. Patlat şunları be. Hadi be. Abi e, yapacak bir şey yok. Bu şekilde kalalım. Biz zaten ilk elde yapacağımızı yaptık. Dedemin bize yüz x bir armağanı oldu. Katlaya katlaya gittik sonra zaten. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum abi. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.